Hop. Tavşan. Çok güzel. Beyaz bir tane tavşan. Çok güzel ama. Ben buldum. Ben buldum.
Kimin?
Söyleyeyim bilmiyorum. Kimin tarafında olduğunu bilmiyorum. İkisini de bakacaksınız. İlk önce kendinizi güzelce bir arayın bakayım. Bak bakayım, bak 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 bak. Beyaz. Çok güzel bir tane tavşan. Böyle kulağında pembe yeri var ufak böyle.
Nasıl?
Bak şöyle kulağına bak. Bak Kerem sen de bak. Kerem arıyor. Bulacak şimdi Kerem.
Ben de.
Ama sen arkadaşının görmesini engelliyorsun. Birazcık durur musun?
Bakayım.
Tavşan kaç. Tavşan kaç.
Ben kimin tarafında biliyorum.
Kimin tarafında? Hayır canım, kendi kağıtlarına iyi bakmadığın için onun tarafında zannediyorsun.
Çünkü o da buluyor.
Gördüğün gibi evet, o da buluyor. Gördün mü? Al bakalım Kerem. Harun Kerem yenecek seni. Kerem seç bakalım. Şuralardan da seçebilirsin. Sırayla gitmek zorunda değilsin. Ama bu kartı açmıştık sanki.
Evet. Ben.
Al bakalım. Sıra sende Harun.
Pardon. İki tane aynı kart.
İkiniz birlikte arıyorsunuz. Bakın bakın bakın.
Buldum.
Ne çabuk buldun. Al bakalım.
8, 7, 7.
Hadi Kerem. Evet, 7-7 beraberesiniz şu an. Bakayım. Bunu da birisi bulmuştu sanki. Hayır değil.
Evet, ben bulmuştum.
Bakayım. Evet, yazıyor diyormuş. Al buymuş. Geçiyor senin ya, geçiyor senin. Biraz ilerler misin? Çabuk çabuk acele eder misin biraz? Sen seçtin. Sende sıra. Ay şu kedinin güzelliğine bak. Nerede?
Yapmıştık.
Bakayım, bakayım.